Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size 20-26 Mayıs tarihleri arasındaki önemli gökyüzü olaylarını, Yay burcundaki dolunayı ve tüm bunların burçlarınıza etkisini anlatacağım. Hareketli bir haftadayız. Zorlayıcı herhangi bir gezegen açımız yok ama bitişi temsil eden çok fazla etkileşimimiz var. Öncelikli olarak 20 Mayıs tarihinde Güneş-Neptün sekstilimiz gerçekleşecek. Sonra Mars Kuzey Ay düğümüyle kavuşacak ve en sonunda Güneş İkizler Burcu'na geçecek ve biz İkizler Burçlarının doğum günlerini kutlayacağız. Şimdi Güneş-Neptün sekstili ne demek? Aslında hayalleriniz, idealleriniz ve tasarladığınız konulara irade gösterirseniz bunları başarabileceğiniz anlamına gelir. Mars Kuzey Ay düğümü etkileşimi ise sizin biriyle tanışıp, karşılaşıp sizi harekete geçiren bu insanların size yeni deneyimler kazandırabileceğini ve yeni fırsatlar kazandırabileceğini temsil eder. Aynı zamanda toplumsal konularla ilgili harekete geçmek isterseniz de bu konularda başarı sağlayabilirsiniz. Güneş İkizler Burcu'na geçtikten sonra biz birazcık daha sosyal kelebek gibi ortalarda gezineceğiz. İletişim kanallarımız aktive olacak. Daha fazla insanla etkileşim halinde olacağız. 22 Mayıs tarihinde ise Güneş-Plüto sekstili gerçekleşecek. Bu benim astrolojik olarak sevdiğim bir açıdır. Çünkü Güneş kimliği temsil eder, başarıları temsil eder, Plüto ise gücü temsil eder. Dolayısıyla yaptığımız işlerde başarılı ve güçlü olabileceğimiz, belki güçlü insanlardan otomatikman destek alabileceğimiz bir sürece işaret eder. 23 Mayıs tarihinde gezegen etkileşimleri çok aktif. Öncelikli olarak bir dolunayımız gerçekleşecek Yay burcunda ama öncesinde dolunay gerçekleşmeden evvel Venüs-Jüpiter kavuşumu gerçekleşecek. Venüs Neptün'e sekstil atacak. Saat 16.53'te Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek ve aynı gün Venüs İkizler burcuna geçecek. Şimdi normal şartlarda Venüs-Jüpiter kavuşumları, Neptün sekstillerini severiz ama bu üç gezegen de 29 derecede. Şimdi dolunay Yay burcunda gerçekleşecek. Yay burcu daha çok inançları keşfetmeyi, harekete geçmeyi, biraz cesareti, biraz çapkınlığı, aslında aşırılıklara kaçmayı da temsil eder. Yurt dışı bağlantılı tüm işleri Yay burcu temsil eder. Dolayısıyla dolunay enerjisi 15 gün kadar sürecek, etkisi azalarak devam edecek ama yeni bir şeyler keşfetmek, yeni deneyimler yapmak, inançla ilgili konularda aslında bazı şeylerin ortaya çıkacağını gösteriyor. Fakat çok fazla 29 derece etkileşimi olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Bazı şeylerin sonuna geldiğimizi de gösteriyor. Özellikle Jüpiter ve Venüs'ün Boğa burcunda 29 derecede olması, öbür taraftan Neptün'ün Balık burcunda 29 derecede olması belki de para piyasaları ile ilgili ya da madde ile ilgili konularda birazcık daha bazı gizli saklı konuların ortaya çıkacağını gösteriyor. Belki bazı ekonomik değişikliklere gidilebilir, bankalarla ilgili konularda yasa değişiklikleri söz konusu olabilir. Yurt dışı bağlantılı kaynaklar gündeme gelebilir. Aynı zamanda gökyüzünde bu kadar 29 Derecelik bir etkileşim varken ilişkilerimizde özgürleşmek de isteyebiliriz. Çünkü söz konusu olan yay dolunayı. Bazı ilişkiler bitebilir. Bazı böyle kangrene dönmüş toksik dediğimiz ilişkiler varsa bunlar sonlanabilir ve kendinizi daha özgür hissedeceğiniz bir sürece girebilirsiniz. Aynı gün Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber artık ilişkilerimizde daha sosyal, bir anda bakmışsınız 5 kişiyle flörtleşirken bulabiliriz. Sosyalleşmekten keyif alırız, iletişimden keyif alırız. Araba alma konuları gündeme gelebilir ama ben Venüs İkizler transiti evet biraz flörtöz bir etkileşimdir ama yine de severim. Çok bizim için zorlayıcı değildir. 24 Mayıs tarihinde Jüpiter-Neptün sekstili var arkadaşlar. Şimdi bu etkileşim de 29 derecede. Jüpiter ile Neptün aslında mitolojisine baktığımızda iki kardeş. Bir tanesi göklerin tanrısı, bir tanesi denizlerin tanrısı ve 29 derece, yani yine söylemek istiyorum 29 dereceler biraz sıkıntılı derecelerdir. Evet, bunlar birbirine destek atıyor fakat toplumsal ve jenerasyon bazında bazı konuların ortaya çıkması, bazı aşırılıkların ortaya çıkması, kafamızda tasarladığımız şeylerin çok da kafamızda tasarladığımız gibi olmadığı hikayelerini bu dönem yaşayabiliriz. Ben bireysel bazda bunu nasıl kullanırım derseniz, bence hayalini kurduğunuz, inandığınız konularla ilgili hani o son adımı atacağızdır ya, o son adımı atmak için değerlendirebilirsiniz. 25 Mayıs tarihinde Venüs-Plüto üçgeni gerçekleşecek. Bu ilişkiler ve para piyasaları ile ilgili oldukça güçleneceğimiz konulara işaret eder. Hayattan keyif aldığımız, değer verdiğimiz konularda kendimizi iyi hissedebiliriz. Hatta bu keyif aldığımız konularla ilgili insanları etkimiz altında da bırakabiliriz. Ve haftanın son ve bence dönemin en önemli etkileşimlerinden biri olan Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesi ise 26 Mayıs tarihinde gerçekleşecek. Bu etkileşim 10 Haziran 2025 tarihine kadar sürecek ve yaklaşık bir yıl boyunca, hatta biraz da geçecek, biz Jüpiter İkizler transiti yaşayacağız. Şimdi düşünün bakalım, Jüpiter Boğa'dayken biz ne yaptık? En çok gündemimiz ne oldu? Ekonomiydi. Neden? Dediler ki Jüpiter Boğa'ya geldi, o parada bollaşmalar söz konusu. Şimdi arkadaşlar Jüpiter'i iyi tanıyalım. Jüpiter evet bolluk bereket gezegenidir ama abartmalara ve aşırılıklara da işaret eder. Böyle bazı şeylerin havada kalmasına da işaret eder. Bol olan şey her zaman değerli demek değildir. Şimdi bizim gündem konumuz bir yıl boyunca iletişim konuları, ulaşım konuları, sosyal medya konuları olacak. Herkesin her konuda bir fikri olacak. Herkes inançlarını ortaya çıkarmaya çalışacak. Ama bu süreçte bakın Jüpiter İkizler Burcu'ndayken Boğa Burcu'ndan daha iyi bir yerleşimdedir. Üçlü yöneticiliği vardır. Dolayısıyla aslında gerçekten kaliteli, bilgi konusunda uzman olan insanların ortaya çıkacağı bir süreci işaret ettiği gibi bilgi konusunda eğitim veren insanların da çok fazla adını duyabileceğiz. Peki bu kadar gökyüzü olayı var, benim burcum nasıl etkileniyor diyorsanız lütfen öncelikli olarak yükselen burcunuza göre, yükselen burcunuzu bilmiyorsanız güneş burcunuza göre konuların hayatınızın hangi alanından geleceğini izleyebilirsiniz. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, haftanın en önemli olaylarından bir tanesi olan Yay burcundaki dolunay 9. evinizde gerçekleşiyor. Demek ki biz sizin akademik başarılarınızdan, yurt dışı bağlantılı işlerinizden, uzak akrabalarınızdan ve inançlarınızdan bahsedeceğiz.
Bu konuda yaptığınız fikirler ortaya çıkabilir. Uzak diyardaki insanlarla etkileşim içinde olabilirsiniz. Jüpiter-Neptün sekstilini ise maddi konularda hayallerinizi gerçekleştirmek adına kullanacaksınız. Uzun zamandır bir fikriniz var, biraz inzivaya çekildiniz, sağlıkla ilgili konular gündeminizdeydi, hastalıklarla ilgili sıkıntılar yaşadınız. Belki buraya birazcık para ödeyeceksiniz ama bu alanda oldukça şifalanacaksınız. Jüpiter'in 3. evinizdeki transitiyle beraber artık bu haftadan itibaren yaklaşık bir yıllık süreçte, bunu haftalık burç yorumundan ayrı söyleyeyim, bir yıllık süreçte aslında bir araba almak istiyorsanız, bir eğitim konusuna başlamak istiyorsanız oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kardeşlerinizin, kuzenlerinizin evlendikleri, işte çocuklarının olduğu dönemler gündeme gelebilir. Yaptığınız işlerde reklamınızın bol bol yapılacağı, adınızın bol bol söyleneceği bir sürece giriyorsunuz. Kitap yazmak istiyorsanız, iletişim sektörüyle bir iş yapmak istiyorsanız önümüzdeki bir yıllık süreçte bu fırsatları kaçırmayın. Bu hafta en çok desteklendiğiniz alan ise sosyal çevreniz. Bu dönemde yapmak istediğiniz bir şey varsa, birinden fikir almak istiyorsanız arkadaşlarınızın fikrini göz ardı etmeyin. Sizin için oldukça destekleyici olacak olan bu Jüpiter transitini ise bir yıl boyunca artık kendi reklamınızı yaparak değerlendirmenizi tavsiye ederim. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, inanmazsınız, değişiyorsunuz. Tuğba'm beni konfor alanımdan çıkarma dediğinizi duyar gibiyim ama Yay burcundaki dolunay 8. evinizde gerçekleşecek. Bu aslında değişim ve dönüşüm için oldukça destekleyici bir süreçtir. Burada çok fazla direnmeyin, direnç göstermeyin diyeceğim. Bazı operasyonlar, ameliyatlar gündeme gelebilir. Başkaları vasıtasıyla paralar kazanabilirsiniz. Jüpiter İkizler Burcu'na geçmeden evvel Neptün'le uyumlu bir açı yapacak. Bakın bu süreçte hayallerinizi gerçekleştirmek için, kafanızdaki tasarılarınız için sosyal çevrenizden, arkadaşlardan, gruplardan destek alabilirsiniz. Jüpiter İkizler Burcu'na geçtikten sonra işte maddi konularla ilgili çok desteklendiğiniz bir yıllık sürece giriyorsunuz. Fakat burada bazı şeyleri abartma riskiniz var. Geliriniz artarken giderlerinizi de abartmayın. Ay ben çok kazanıyorum diye çok fazla riske girmeyin. Dönüşün dedim ama risk konusunda dikkatli olmanız gereken bir süreçten geçtiğinizde söylemek isterim. Bu hafta ayrıca kariyer konularınızdan da oldukça fazla destekleniyorsunuz. Yeni bir iş arayışınız varsa, iş değiştirmek istiyorsanız da bu alanda fırsatlara açık olduğunuzu bilip buna göre iş anlaşmaları, hatta böyle hani size böyle biz şu kadar maaş veriyoruz dediklerinde ben bu kadar maaşa çalışırım teklifleri yapmanız gereken de bir süreçten geçiyorsunuz. Para konusunda destekleniyorsunuz. Hem kendi paranız hem başkalarının parası konusunda destekleniyorsunuz. Hem de kariyer konularında destekleniyorsunuz. Evet, bütün gezegenler Boğa burcundaydı. Biraz sizi değişime, dönüşüme, hayattan keyif almaya, belki bazen tembelliğe sürükledi ama artık oturup sizinle biraz para konuşmamız lazım. Sevgili ikizler ve yükselen ikizlerler, evleniyormuşsunuz.
Yay dolunayı size evlilik getiriyormuş, ilişki getiriyormuş. Vallahi diyeceksiniz ki ben ikizlerim, saçmalama ne evlenmesi? Ben yandım, sizin de başınızı yakacağım. Dolunay geldi, artık evlenecek kişiyi mi bulursunuz, taşınır mısınız, ortaklık mı kurarsınız? Beni hiç ilgilendirmiyor, ben sizin başınızı bağlayacağım. Şimdi gökyüzünde Jüpiter-Neptün sekstili özellikle kariyerinizle ilgili konularda hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir süreci işaret ediyor. Fakat Jüpiter ikizlere geldikten sonra öncelikli olarak kilo almamaya dikkat ediyorsunuz. Şimdi Jüpiter ikizlere gelecek. Senenin en şanslısı ikizlerler dedik ama şöyle bir şey var. Bu dönem başınıza böyle gökten para yağmaz. Ama kariyeriniz genişler, eviniz genişler, ilişkileriniz büyür, çocuklarınız olur. Yani hayatınızda genişleme yaşayacağınız bir sürece işaret ediyor. Fakat birinci evinize geldiği için bedeni de genişletir. Aslında ikizler burcu fittir, zayıftır, sportiftir ama bu dönem ben niye kilo alıyorum derseniz bahanemiz hazır. Jüpiter ikizler burcunda. Bu dönem sosyalleşmek, iletişim kurmak, network'ünüzü geliştirmek için oldukça desteklendiğinizi unutmuyorsunuz. Hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Sadece çok konuşan boş konuşur diye bir laf vardır. Bu dönem çok fazla konuşmanın iletişim alanında sizi birazcık zorlayacağını, hani böyle ay onunla da iletişim kurayım, bununla da iletişim kurayım derken bir sürü yalanların ortaya çıkabileceğine de dikkat etmeniz lazım. Güzel bir döneme giriyorsunuz. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, işsiz yengeç kalmıyor, kariyersiz yengeç kalmıyor, herkes koşturuyor <laughs> şeklinde bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Dolunay 6. evinizde gerçekleşecek. Demek ki kariyerinizde, işinizde, günlük rutin işlerinizde yaptığınız başarılar ortaya çıkacak. Evcil hayvan sahiplenebilirsiniz. Sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer göz ardı ettiğiniz bazı hastalıklarınız varsa bu dönem bunlar patlayabilir. Bu dönem sosyal çevrenizle, arkadaşlarınızla gezmek, tozmak, yurt dışına gitmek konusunda oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Belki iş yeriniz size bir tatil organize edebilir. Çok fazla sosyalleşeceğiniz, gezeceğiniz, tozacağınız bir döneme giriyorsunuz. Jüpiter ikizler transitini çok fazla anlamlandıramayabilirsiniz. Çünkü bu sizin 12. evinizde gerçekleşecek. Manevi konulara yönelebilirsiniz, spiritüel konulara yönelebilirsiniz ya da hiç gitmediğiniz kültürleri keşfedebilirsiniz. Genel olarak destekleyicidir çünkü ikizler sizin antisyanız ama fırsatın nereden geldiğini görmekle ilgili sıkıntılar söz konusu olabilir. Bu dönem size birileri bir şeyleri teklif ederse yok ben yapamam demeyin. Cesur olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, aşk kokusu var. Havada aşk kokusu geldi artık mevsiminiz, artık aşık olma mevsiminiz geldi. Lütfen bekar bir aslan görmek istemiyorum. Ay ben evliyim kız ne aşkı diyorsanız sizin de çocuk konusunda oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Çünkü yay dolunayı 5. evinizde gerçekleşiyor. Hiç beklemediğiniz yatırımlarınızdan fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yeni hobiler elde edebilirsiniz. Yeni hobilerinizden para kazanabileceğiniz bu süreçte şansınızın oldukça yüksek olduğunu hatırlatmak isterim. Özellikle kariyeriyle ilgili Sıkıntı yaşayan aslanlar varsa, bu dönem ben işimi değiştirsem mi değiştirmesem mi diyorsanız kariyerinizde bazı şeylerin sonuna geldiğinizi belirtmek isterim. Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki transiti sizin 11. evinizde gerçekleşeceği için bu dönem oldukça fazla sosyalleşeceğiniz, yeni networkler edineceğiniz, arkadaşlarınızdan destek alacağınız, yeni organizasyonlara gireceğiniz de bir sürece giriyorsunuz. Sosyal çevreniz o kadar genişleyecek ki hani diyeceğiz ki bu aslanın tanımadığı yok. Her yerde eli kolu uzun. Oldukça güzel bir dolunay, oldukça güzel bir Jüpiter İkizler transiti sizi beklerken kariyer konularında risk almaktan çekinmeyin. Artık bazı şeyleri değiştirin. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, ev alıyormuşsunuz. Hanenizde güzel değişimler varmış. Tadilat, tamirat işine giriyormuşsunuz. Öyle diyorlar. Bu dönem ailenizle desteklendiğiniz bu süreçte özellikle ilişkilerinizle ilgili konular da gündeminizde olacak. Belki bazı ilişkilerinizi sonlandırmanız gerekebilir. Bu bir ortaklık da olabilir. Belki taşınmalar gündeminize gelebilir. Ama çok uzun bir ilişkiniz var, artık adını koyalım diyorsanız söz, nişan konularının da gündeminizde olacağı bir sürece giriyorsunuz. Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki transiti artık kariyer evinizde gerçekleşecek. Kariyer konularında bolluk sizinle beraber olacak. Çok fazla iş fırsatı alabilirsiniz. Anne baba olmak, taşınmak, yer değiştirmek. Yani 10. evdeki bir Jüpiter transiti kişinin hayatında önemli konulara fayda sağlamaktadır. Şimdi burası sizin genişleyeceğiniz, bollaşacağınız ama biraz abartacağınız konulara da işaret eder. Baktığınız işler iyi gidiyor. 5 tane işi aynı anda yapmaya çalışmayın. Genel olarak baktığımda oldukça desteklendiniz. Bu haftada biraz cesur olmak ve hayatın tadını çıkarmak gerektiğini de unutmamanızı tavsiye ederim. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, araba alıyormuşsunuz, bol bol geziyormuşsunuz, seyahatlere gidiyormuşsunuz, sevgi kelebeği gibi ortada geziyormuşsunuz, öyle diyorlar. Yakın çevreniz ve kardeşlerinizle ilgili alanda oldukça destekleneceğiniz bu süreçte aslında hayatınızda değiştirmeniz ve bazı konuların sonuna geldiğiniz süreçlerde olduğunu hatırlatmak isterim. Nedir bu süreçler derseniz, mesela bir sağlık probleminiz var, operasyondan kaçtınız. Artık bu operasyonları gerçekleştirip kendi sağlığınıza kavuşabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili bazı değişim ve dönüşüm enerjisinin aktif olduğu bu süreçte yurt dışı fırsatlarını değerlendirmeniz gerekiyordur belki de. Konfor alanımdan çıkmayayım, bazı alışkanlıklarım var, azıcık aşım, kaygısız başım, işimde iyiyim diyorsanız artık böyle bir sürecin sonuna geldiğinizi bildirmek istiyorum. Yurt dışı yerler, akademik konular, dini konular, seyahatler çok fazla gündeminizde olacak. Herhangi bir teklif gelirse bu teklifleri mutlaka değerlendirin derim. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, money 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 makes me happy diyeceğimiz bir dolunay deneyimleyeceğiz. Maddi konularda oldukça şanslısınız. Beklediğiniz paralar varsa geliyor. Herhangi bir sıkıntınız olduysa artık bunlar sona eriyor. Aynı zamanda ilişkilerle ilgili konularda da desteklendiğiniz bir sürecin içindesiniz. Bir şeylerin sonuna geldiniz. Bekarlıksa bekarlığın sonuna geldiniz. İlişkiniz uzun vadeliyse artık evlilik konuları gündeme gelebilir. Ama size zarar veren, desteklemeyen bir ilişkiniz varsa bunun bitme riski olduğunu da belirtmek isterim. Jüpiter'in 8. ev transiti size aslında diyor ki bak diyor sevgili akrebim diyor, sen çalışıyorsun, didiniyorsun, kendi paranı kendin kazanmaya çalışıyorsun ama bu hayatta başka kaynaklar da var diyor. Annem babam para verir, miras kalır. Belki yatırım yaparsın, belki borsaya girersin. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. İşte belki hiç beklemediğin yerlerden para gelebilir. Nafakaların ödenmiyordur. Bunlar artık ödenebilir. Gezmeye, tatile gitmek istiyorsundur. İlla kendi paranla gitmek zorunda değilsindir. Belki arkadaşların da seni bir yerlere davet edebilir diyor. Yani evet, para konusunda oldukça şanslıyız ama Jüpiter İkizler transitinde başkalarının kaynaklarını da kullanmayı öğrenmeliyiz. Jüpiter İkizler transitinin bir negatif yönü operasyonları, ameliyatları ve borçları gündeme getirebilir. Vergi borçları olabilir, unuttuğunuz borçlar olabilir. Bu konularla oldukça fazla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden eğer herhangi böyle bir sıkıntınız varsa bunların önden önlemini alın. İşte bir maddi durumlarınızı kontrol edin, borçlarınızı kontrol edin. Sürpriz borçlar canınızı sıkmasın. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, evet, çapkınlıklarıyla dillere destan, hatta güzellikleriyle. Bakın yükselen yayların çok güzel olduğunu biliyor musunuz? Ben size biraz kopya vereyim. Yükselen yaylar çok güzeldir. Dolayısıyla bu süreçte güzelliğinizden, fiziksel özelliklerinizden ve motivasyonlarınızdan oldukça söz ettireceksiniz. Ve aynı zamanda sizin kendi motivasyonlarınızla ilgili konular da gündeme gelebilir. Hayatta hedeflediğiniz konuların artık ortaya çıktığı bu süreçte dikkat etmeniz gereken tek nokta ise bazı iş değişiklikleri gündeme gelebilir. İlk başta bu değişikliklerden çok hoşlanmayabilirsiniz. Ama aslında bu iş değişiklikleri size uzun vadede oldukça destekleyici olacak gibi gözüküyor. Sonrasında ise Jüpiter İkizler Burcu'na geçtikten sonra bekar bir yükselen yay istemiyorum. Evet, şu an linç is loading biliyorum. Sen bizim aşk hayatımıza ne karışıyorsun be dediğinizi duyar gibiyim. Ama ilişkiler konusunda bol bol adınızı duyacağımız, gerçekten evlenmek isteyen yükselen yayların özellikle evlenebileceği, ortaklıklar kurabileceği, belki haklarını savunabilmek adına davalar açabileceği bir sürece giriyorsunuz. Önümüzdeki bir yıllık süreç sizin için oldukça şanslı geliyor ama şans siz kaynaklı değil, başkaları kaynaklı geleceği için fırsatları değerlendirmeyi unutmayın. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, yay dolunayını 12. evinizde deneyimleyeceksiniz. Belki bazı gizli düşmanlar ortaya çıkabilir. Dost bildiklerinizin çok da dost olmadığını görebilirsiniz. Hastaneler konusu gündeminize gelebilir. Aslında inzivaya çekilmek için oldukça destekleyici bir süreçtir. Bu dönem kardeşler, kuzenler, yakın çevreyle ilgili konular gündeminizde olacak. Özellikle çocukla ilgili konularınızda ve kardeşlerinizle ilgili konularda bazı revizyonlara gitmek zorunda kalabilirsiniz. Taşıt almak, hiç beklemediğiniz yerlerden piyango çıkması ve bunlarla araç edinmek konuları gündeminizde gelebilir. Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki transitti artık size iş, iş, iş Buna söylenecek bir yükselen oğlan olacağını düşünmüyorum. Fakat bu kadar abartılı çalışmak sağlığınızı biraz zorlayabilir. Evcil hayvanlar edinebilirsiniz. Bir bakmışsınız bir kediye niyetlenmişsiniz. Kardeşiyle gelmiş iki tane olmuş. Çok iş demek bu aslında size. Çünkü Jüpiter'in olduğu yer çokluk demektir. 6. evde günlük rutin işler demektir. Bol bol çalışacaksınız. Bu sizi hiç zorlamayacak. Çünkü en sevdiğiniz şey. Haftaya görüşürüz. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, yay dolunayı 11. evinizde gerçekleşecek. Bol bol sosyalleşeceksiniz. Zaten sevdiğiniz şey, arkadaşlarınızla görüşeceksiniz. Organizasyonlara katılacaksınız. Yeni gruplarla tanışacaksınız. Fakat bu dönem özellikle ev almak isteyen yükselen kovalar var ise ailenizden destek alarak bu konuları gerçekleştirebilirsiniz. Bazı şeylerin sonuna geldiniz. Özellikle kiracı kovalar varsa bu dönem ev sahibi olmak için oldukça desteklendikleri bir sürece giriyorlar. Jüpiter'in ikizler transiti ise 5. evinizde gerçekleşecek. 5. ev çocukla, aşkla ilgili konuları temsil eder. Dolayısıyla aşk hayatınız hareketlenecek. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız oldukça destekleniyorsunuz. Kendinize yeni hobiler edinebilirsiniz. Yeni yatırım kaynakları bulabilirsiniz. Hayattan keyif alacağınız ve çokça keyif alacağınız bir süreç sizleri bekliyor. Bol bol sosyalleşeceksiniz. Zaten sevdiğiniz şey. Bol bol gezip tozacaksınız. Önümüzdeki bir yıllık süreç oldukça sizin için destekleyici gözüküyor. Tadını çıkarmayı unutmayın. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, artık kariyer konularında başarılarınızın ortaya çıktığı, patronlarınız tarafından onaylandığınız ve tüm amaçlarınızı gerçekleştirebileceğimiz bir dolunay deneyimleyeceksiniz. Bu aynı zamanda ebeveyn olmak anlamına da gelebilir. Sosyal statünüzle ilgili başarılı olduğunuz bir sürece işaret eder. Bu dönem kardeşlerinizle olan ilişkilerinizde problemler varsa bunları çözebilirsiniz. Eğer sosyal medya, medya işleriniz varsa bu konularda bazı değişim ve dönüşümleri yapmanız gerekebilir. Hayallerinizi bu noktada gerçekleştirebilirsiniz. Daha evvel başlattığınız ve tanınır olmak istediğiniz işleriniz varsa bu konuların artık ödülünü alacağınız bir sürece işaret ediyor bu hafta. Ve Jüpiter'in ikizler transiti ise sizin ev ve hane konularında genişleyeceğiniz bir sürece işaret eder. Evinizi büyütebilirsiniz, ev alabilirsiniz, toprak alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Aile büyükleri hayatınızda size büyük destekler atabilir. Genel olarak desteklendiğiniz bu süreçte kendinizi ifade etmekle ilgili cesur olmayı unutmamanız gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlarım, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.